12. sorumuzda özdeş kaplarda bulunan aynı miktar K sıvısının üzerine 10 mililitre saf su damlatıldığında pH değişimleri grafiklerde gösterilmiş. L maddesi damlatıldığında ise ikinci grafik çizilmiş. Şimdi burada K ve L maddeleriyle ilgili yapabilecek yorumlardan hangisinin doğru olduğunu soruyor. K maddesinin üzerine saf su damlatılmış, nötr bir madde ve pH'i giderek azalmış. O zaman nötr madde damlatıldığında değeri azalıyorsa bu asit de olabilir, baz da olabilir. Bununla ilgili net bir şey söyleyemem. Ama K'nin nötr olduğunu söyleyemem. Bu yüzden C şıkkı doğru değil. İkinci durumda K'nin üzerine L maddesi damlatılmış ve pH değeri artmış. O zaman arttığına göre eklenen L bazdır. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Burada Denizli şıkkına K maddesini asit vermiş. Bunu bilemem. L maddesine baz demiştik. Mavi turnusol kağıdının rengini değiştirir demiş. Bazlar kırmızıyı mavi yapardı. Bu yüzden B şıkkı da olamaz. A şıkkında demiş ki L maddesi deterjan olarak kullanılan bir sıvıdır. Deterjan gibi temizlik malzemeleri bazik özellikte olduğu için doğru cevabımız A olacaktı.